Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin.
Burası mı olacak?
Yol şuradan, şuradan bağlanacak.
Evet.
Zaten şuraya kadar geldiği çok belli bak. Şu sağ tarafın gitmesi gerekir. Şunun gitmesi gerek. Şunlar, ben de şu peri bacaların bir kısmının gitmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ee, devam ederse eğer peri bacalar yıkılacak, peri bacalarını yıkılmak zorundalar. Kapadokya UNESCO Dünya Mirası listesinde. Milyonlarca yıl sonunda bu hale gelmiş. Milyonlarca yıl sonunda Kapadokya bu hale gelmiş. Hükümet Kapadokya'nın bu güzelliğini yok etmeye çalışıyor. Yani gerçekten akıl almıyor. Yol yapılmalı mı? Evet, yapılmalı. Yol olacak tabii ki. Yolu yapacaksın. Ama yolu yaparken iyi değerlendireceksin. Artısına eksisine iyi bakacaksın. Alternatifi var mı yok mu değerlendireceksin. Uzmanlardan görüş alacaksın. Yolu yapacaksın Ortahisar'a. Güzel yap. Doğalgaz yapacaksın. Gidecek Ortahisar'a. Doğalgaz da gidecek. Ama o peri bacalarını, o tarihi kültürel miras olan bölgeye tahrip vermeden yapacaksın bunu. E uzayacakmış biraz yol. Uzasın. Milyonlarca yılda oluşmuş peri bacası kalsın da yolda biraz uzasın. Ne olacak sanki? Biraz uzayıversin. E biraz daha masraflı olacak. E olsun. Ama o peri bacasını hiçbir parayla yeniden yapamazsın. Hiçbir ekonomi o peri bacasını yeniden yerine getirmez. O doğal güzelliği bozarsan bir daha yerine gelmez. Bizim isyanımız buna. Yolun yapılması doğrudur, yeri yanlıştır. Doğalgazın gidecek olması doğrudur ama gideceği yer yanlıştır. Efendim C H P doğalgaza karşı mı Ortahisar'da? Değil. Olmalı. Ama Kemal Sunal'ın oynadığı, Aziz Nesin'in yazdığı Zübük filminde miyiz biz ya? Zübük filmini iyi hatırlayın. Kapadokya Alan Başkanlığı talan başkanlığı olmuştur. Bir taraftan ağaların otellerine, villalarına izin ver. Garibanın bağ evini yık. Tam AK Partilik iş. Alan Başkanlığı'nın organizatörlüğünde, başkanlığında yapılan yol eğer devam ederse gördüğünüz gibi burada arkaya kadar gelmiş, hemen arkamda bulunan bölgeye kadar gelmiş ve e, orada durmuş. Buradan devam edecek. Eğer bu yol devam ederse şu gördüğünüz peri bacaları kalmayacak.
Bunların yıkılması gerekiyor. Yani bunların kesilmesi gerekiyor. Buradan yolun geçmesi için bu milyonlarca yıl, milyonlarca yılda oluşan, yapılan bu peri bacaları gidecek, yıkılacak ve buradan yol geçecek. Yol yapılmalı mı? Evet, bir daha söylüyoruz, yapılmalı ama buradan değil kardeşim. Buradan yol yapılmamalı. Alternatif güzergahtan yol yapılmalı. Alternatif güzergahtan giderseniz bu peri bacasını kurtarırsınız, bu peri bacalarını kurtarırsınız. Yolu da yapmış olursunuz. Biraz uzarmış, uzasın, önemli değil o. Ama eğer devam ederlerse maalesef bu peri bacalar yıkılacak.